Ramazan ayınız hepinize, hepimize, bütün insanlığa hayırlar getirsin inşallah. Ramazan ayında anne adaylarının, hamilelerin en çok merak ettiği şey oruç tutmam bebeğime zarar verir mi? Doktorunuz aksini söylemedikçe, eğer özel bir durumunuz yoksa, sahur ve iftarda dengeli bir şekilde beslenmek koşuluyla oruç tutmanın bebeğinize bir zararı olmaz. Doktorunuz aksini söylemedikçe cümlesini lütfen es geçmeyin, lütfen dikkat edin. Çünkü eğer bir metabolik hastalığınız varsa, zaten bulantı kusmalarla vücudunuzda fazla miktarda sıvı kaybı yaşıyorsanız, elektrolit dengesizlikleri varsa veya şeker hastalığınız, tansiyon hastalığınız gibi bir takım kronik hastalıklarınız varsa veya bebeğinizin suyu azsa, bebeğinizle ilgili, gebelikle ilgili herhangi ekstra bir riskli durum varsa ve doktorunuz oruç tutmanızı uygun görmediyse lütfen doktorunuzun dediğini dikkate alınız. Her şey yolunda, hiçbir problem yok. Siz günlük yaşam içinde oruç tuttuğunuzda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsanız bu durumda oruçlu olmanız bebeğinize bir zarar vermez. Ama yine de gün içinde çok fazla aktif oluyorsanız, çok fazla sıvı kaybınız varsa ve oruçluyken bir takım rahatsızlıklar hissediyorsanız, tansiyon düşmesi gibi, baygınlık hissi gibi bir takım rahatsızlıklar hissediyorsanız o zaman tabii ki tutmayınız. Oruç tutarken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri de iftarda çok canınız istese bile, çok acıkmış olsanız bile yiyebileceğinizin sadece üçte birini yemek, bir iki saat sonra kalan kısmını yemek, birden böyle hamurlu, unlu, şekerli şeyleri yememek. Çünkü bu şekilde beslendiğinizde bütün gün aç kaldınız, birden ağır yediniz, hamurlu yediniz, tansiyonunuz ciddi bir şekilde düşer. Gerçekten baygınlık hissi yaşayabilirsiniz, çarpıntınız olabilir. Bu sefer paniklersiniz. <gasps> Ne oluyor diye acile gitme ihtiyacı bile hissedebilirsiniz. Onun için hem iftarda hem de sahurda, özellikle sahurla iftar arasında günlük alacağınız sıvı miktarını almaya da dikkat etmelisiniz. Sahurda yine tok tutucu, gün içinde enerjinize yetecek kadar gıda almak önemli. Ama işte bütün gün aç kalacağım diye sahurda da fazladan karbonhidrat, unlu, şekerli şeyler yerseniz burada gene vücudunuzdaki dengesizliklerden dolayı Gereksiz kilo alabilirsiniz. Hatta karbonhidratı fazla aldığınızda çok daha erken bir şekilde acıkabilirsiniz. Çünkü insülin salınımı fazla olur ve kan şekeriniz daha hızlı düşer. Yani beslenme şeklinize dikkat ederek, sağlıklı bir şekilde beslenerek, altını çiziyorum, doktorunuz aksini söylemedikçe. Lütfen internet üzerinden, sosyal medya üzerinden sizi görmeyen bir doktora ben oruç tutabilir miyim gibi soru sormayınız. Çünkü oruç size bağlı, bebeğinize bağlı şartlara göre tutabilirsiniz veya tutamazsınız diyecek kişi sizi gören doktor arkadaştır. Sizi görmeyen birisi sizle ilgili karar veremez. Lütfen bunu dikkate alarak sağlıklı, hayırlı, bereketli, huzurlu bir Ramazan ayı geçirmeniz temennisiyle. Sevgiyle kalınız efendim.